Mersin Tevfik Sırrı Gür Stadı'nda atak ev sahibi Mersin İdman Yurdu'nun. Ceza sahasına Şehmuz sokuluyor ve bu pozisyonun ardından maçın hakemi Hakan Özkan penaltı noktasını gösteriyor. Dakika 25, Mersin İdman Yurdu penaltı vuruşu kullanacak. İşte atak, ceza sahası içinde Şehmuz, Kürşat'ın yaptığı hareket sonrasında yerde, karar penaltı. Topun gerisinde Şehmuz ve Mersin İdman Yurdu 1-0 öne geçiyor. Ev sahibi takım ilk 45 dakikayı Şehmuz'un penaltı vuruşundan kazandırdığı golle 1-0 önde kapatıyor. Ve ikinci yarıya Orduspor hızlı başlıyor. Hareketlenen futbolcu Müslüm. Müslüm'den orta, vuruşu yapan futbolcu Jovan Kostovski. 1-1. Orduspor ikinci yarıya golle başlıyor. Müslüm Veysel'den sıyrılıyor. Tamamlayan isim Jovan Kostovski. Maçta 52. dakika Ali Çamdalı son derece sert vuruyor. Kaleci Kerem topu kontrol edemeyince Orduspor 2-1'lik üstünlüğü yakalıyor. Çok sert gelen topu kontrol etmekte güçlük çekiyor Kerem ve top kale çizgisini geçiyor. Dakika 59, Bilal ceza sahasında bu kez penaltı kararı Orduspor lehine çalınıyor. Ve penaltı vuruşunu Murat Akın gole çeviriyor. 3-1. İlerleyen dakikalarda Orduspor rakibi karşısında çok rahat bir futbol sergilemeye başlıyor. Mersin İdman Yurdu'nda oyun disiplini kayboluyor ve 4. gol 88. dakikada Bilal Türkgüler tarafından atılıyor. Dakika 88, Mersin İdman Yurdu 1, Orduspor 4. Orta yine Müslüm'den ve gol Bilal'den. Maçın son anlarında Orduspor 5. gole de yaklaşıyor ama geride kalan kısa sürede başka gol olmuyor ve Orduspor deplasmanda maçı 4-1 kazanıyor.
Kaybetmiş olduğumuz 3 puanı buraya telafi etmeye gelmiştik. Bunu da başardık. Bugün saha içinde çok iyi mücadele ettik takım olarak. Rakibin dışında çok da sıcak bir hava vardı. Bu havada çok iyi mücadele eden takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Mersin takımına da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Maçın ilk yarısı ile ikinci yarısı arasında sizin de görmüş olduğunuz gibi dağlar kadar fark var. Biz niye böyle oldu? Biz bunun önüne geçemiyoruz. Denizli maçında da keza böyleydi. Öne geçtiğimiz maçlardan sonra skoru koruyamıyoruz. Bizim acilen buna bir önlem almamız lazım. Siz de gördünüz, ikinci yarı gerçekten çok yorulduk. Takım gerçekten çok düşüşe geçti. Bizim istediklerimizi Orduspor yaptı. Haklı bir galibiyet aldı. Onları tebrik ederim.
Hakikaten oynadığımız futbol için bütün herkesten özür diliyoruz. Böyle bir yenilgiyi beklemiyorduk. Maçın başlangıcıyla, yani birinci devresiyle ikinci devresi çok farklı bir maç oldu. Bizler bugün ilk defa orta sahada üçlü oynamak istedik. İyi de gidiyordu ama hiç beklemediğimiz, yediğimiz bir gol, daha sonra yine aynı o şekilde beklemediğimiz uzaktan böyle vurulmuş gereksiz bir golla bütün oyun akışı değişti.
Her takım rakibi izin verdiği ölçüde oynar mutlaka. Ama futbolun yapılması gereken şeyleri sen sahaya koyamadıktan sonra karşıdaki rakip çok da kötü olsa, hiç iyi oynamasa yine sen o istediğin şeyleri beceremezsin, gol pozisyonlarına giremezsin, gol atamazsın. Burada ben Mersin takımı hakkında konuşmak istemiyorum. Biz Orduspor takımı olarak buraya iyi takım olduğumuzu, şampiyonluğa oynayan bir takım olarak Altay maçında yaşadığımız kazayı telafi etmeye geldik. Çok şükür bunu başardık.